Hocam, dudak dolgusu hangi tekniklerle uygulanır veya hangi tekniklerle uygulanırsa topaklanma olmaz?
Dudak dolgusunda topaklanma genelde yanlış dolgu seçiminden olur. Bifazik dolgu dediğimiz kemik üstü uygulanması gereken hacmi fazla olan, su tutulumu fazla olan ve isminde de olduğu gibi iki tane ayrı dansiteye içeren hyaluronik asit çapraz bağlı içerenler topaklaşma yaparlar. Monofazikler daha akışkandır. Yine hacim verirler, çapraz bağları vardır ama topaklaşma yapmazlar. Tabii ki hiç kullanmamanız gereken kalsiyum hidroksiapatit gibi dudakta bazı dolgular vardır. Bunlar da topaklaşmaya sebep olur. Ancak teknikle ilgili olarak genelde topaklaşma olmaz. Yalnız teknikte de optimum derinliğe vermek, cilt altına kaçmasını engelleyerek cildin altındaki o puturcuk puturcuk görüntüleri engelleyecektir. Bizim aslında şu sıralar yapmaya çalıştığımız şey dudağı çevirerek hacimlerini biraz artırmaktır. Öne doğru çıkartırsanız ona da ördek dudak derler. Hanımlarımız, uyguladığımız insanlar bunu sevmedikleri için biz Russian Lips'e yöneldik. Filtrumlar belirgin, M formasyonunu oturtarak sonuç elde etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden dediğim gibi uygulanan dolgunun ne olduğu, uygulayan kişinin hangi tekniklerle uyguladığı dudak dolgusunun sonucunun şeklinde ve kullanımında çok büyük değişiklikler yaratacaktır.
Teşekkür ederiz hocam.